Arkadaşlar şu anda iki yeni karakterimiz var. üç dakika bir oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra yapacağız işte. Göstereceğim o iki karakteri. Ama e, bu videoda kullanmayacağım. Öbür, öbür videomda olacak. Yani kullanabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Abi şunu da graf mı? Grafam. Abi Jackie geldi. Jackie, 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 Jackie. Abi adam beleşe kondu ya. Benim gibi adam. Abi oğlum bak, dost olabiliriz dedim. Adam mutlu ya. Oğlum tabi buraya girersen. Oğlum Jack, ya Jackie'nin ölümüne. Abi gerçekten şey çıkması, mega kutu açtım. İki karakter birden çıktı ya. Gerçekten diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmeliz. Abi mega kutu bin beş yüz puan verdim. İyi ki de vermişim diyorum. Abi iki karakter birbirinden güzel bir karakter. Abi şu gerçekten iki karaktere. Abi Derli ile savaşacağız. Şu an Derli mi yoksa? Abi beleşe birinci oluyorum yani. Nasıl bir şey. Ama Tick gerçekten iyi bir karakter. Diyelim. Arkadaşlar şu e, şöyle söyleyeyim. dört bin yüz sekiz ya. Şu büyük kutuyu açmadan biraz önce seriye başlatacağım. Şöyle bir seri olsun. Mega kutuya doğru bir seri. Şu büyük kutuyu açmadan. Ama abi çok iyi ya. Şu sonraki hedef direkt tike alacağım. Bakın direkt tike. Çünkü neden? Tik benim için önemli ya. Tike mi alsam öbürüne mi alsam bilmiyorum. Ama o karakteri siz görünce siz yazın. Yok. Tik, tik almam ya. Ya da tik alırım. Penny çıkar mı? Çıkar. Abi şuna vuracağım da vurmuyor böyle. Arkadaşlar yani gerçekten abi bomba atacağım. Bomba atacağım hemen beni görür diye çok şüphe ediyorum ama bakacağız bakalım arkadaşlar. Gördü zaten neyin kafasıysa. Abi nasıl bir şey lan? Ghost oğlum dört dört şeyi var lan. Neyse arkadaşlar. En iyisi en iyisi biz arkadaşlar gösterelim. Yeni karakterlerimizi, yeni mükemmel karakterlerimizi göstereceğiz. Göstermeden önce abi göstersek mi göstermesek mi diye düşünüyorum. Ya göstererek mi? Göstererek. Gösterelim arkadaşlar. Ama ve lakin önce bir kayıt var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Mega kutu açacağım. Şu anda mega kutu açacağım. Tabii ki açacağım. Abi İnşallah içinden karakter çıkar. O kadar. Yedi diyor oğlum, ben hiç mega kutu açtım da abi karakter çıkar hadi. Yapma. Abi ben mega kutu
Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir saniyenizi ayırıp lütfen abone olun ve like tuşunu kırın arkadaşlar diyorum.
Aa, çıkıyor abi. Çıkıyor. Çıkıyor ya. El Primo çıktı. El Primo, El Primo, Primo, El Primo. Neyse arkadaşlar çıktı çıktı. Buna kırdık. Oha! Mega kutudan iki karakter çıktı arkadaşlar. Gerçekten abi. Penny. Penny de çıktı abi. Penny ve El Primo'nun çıkması yemin ediyorum o kadar güzel, o kadar güzel ki. Allah'a diyorum o kadar abi efsane. Gerçekten. Bir de büyük kutu var.
Bir de büyük kutu açacağız arkadaşlar.
Büyük kutu açalım. Bunu da açacağız. Aslında mega kutu açtık. Şimdi büyük kutu açacağız. Evet. Bir şey çıkmıyor bunun içinden. Evet arkadaşlar sağlık olsun açtık. Biz belki bir şey çıkardı ama çıkmadı.
Evet arkadaşlar oyuna geri döndük. İlk önce Penny, Penny'yi de oynamak. Abi Penny'nin şey bayağı iyi. O zaman bir önce şunları yükseltelim. Yükselt abi. Poco'yu yükselt abi. Devam yükseliyor. Bir daha yükselttik abi. Bir. İlk önce Penny'yi deneyeceğim. on beş karakterim. Yani bence çok iyi. on beş karakter. Abi şu Penny gerçekten. Abi çok iyi ya. Vallahi diyorum. Bana vurun iki bin iki yüz, iki bin falan ya. Ondan sonra Penny tabi e, arkadaşlar ya Penny'yi mi vereyim yoksa El Primo'yu vereyim yoksa öbür öbürsünü Tike mi? Hangisi olsun arkadaşlar? Abi harika. Abi şunu öldürürüz, öldürürüz aslında. Sıkıntı yok abi. Ki öldürdüm bile. Abi bin yüz yetmiş vuruyor. Harikasın. Abi Colt. Ya abi çok iyi de bir seviye şey kötü. Onu orada pataklar demiştim. Abi yok öyle şey.